Arda, durumu nasıl?
Ameliyat iyi geçmiş ama yoğun bakımda kalacakmış bir süre.
İfade nasıl alacağız?
Doktor şimdilik mümkün değil dedi. Kendine gelmesini bekleyeceğiz.
Tamam. Ama bak orada akrabaları varsa onlarla da konuş. Belki bir şey öğreniriz.
Anlaşıldı, tamam.
Yoğun bakım almışlar.
Seri katilin işi olduğuna emin misin?
Ben eminim savcım. Dilek'e benzer şekilde saldırmış.
Doğan'ın gelmesi bütün planını bozmuş bu sefer.
Bu adamın kontrol güç manyağı biri olduğunu biliyoruz. Şimdi planı bozuldu ve işler kontrolden çıktı. Yani artık daha saldırgan olacak.
O zaman bizim de daha hızlı olmamız gerekiyor, öyle değil mi? O listeye bir kurban daha eklenmesini istemeyiz.
İlk hatasını yaptı savcım. Sona doğru yaklaşıyor, merak etmeyin.
Katilin hata yapmasını beklersek bu iş bitmez. Ona göre lütfen olay yeri, görgü tanıkları, otopsi neyse artık bir yerden ipin ucunu yakalayalım.
Gelin arkadaşlar. Komiserim, otopsi için bekliyorlar.
Tamam tamam alabilirsiniz.
Hakan, bir baksana.
Hı.
Bıçakların bir tanesi eksik. Aradım, buralarda da yok.
Evet.
Eksik bıçağın boyutuyla kesiklerin boyutu uyuyor olabilir.
Etrafa da baktık. Yani kimse hiçbir şey bulamadı.
Tamam, o zaman dışarıya bakalım. Yani evin etrafındaki, sokaktaki çöp kutularına baktıralım. Kesiklere de otopsi bakar.
Tamam, ben söylerim.
Tamam.
Ha, Selin. Gazeteciler var dışarıda.
Biliyorum. Ben hallederim.
Aynı seri katil olduğu söyleniyor.
Bu sefer bir erkek kurban daha var. Açıklama yapacak mısınız?
Arkadaşlar, öncelikle aynı kişi olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Soruşturma devam ediyor. Gerekli açıklamaları yeri geldiğinde zaten yapacağız.
Bu katilin korkusundan evinden çıkamayan insanlara ne söylemek istersiniz?
Elimizden geleni yapıyoruz. Merak etmesinler. Müsaadenizle.
Arkadaşlar lütfen.
Tamam tamam.
Gel böyle.
Lütfen, lütfen.
Müsaade edin. Müsaade edin.
Seri katil soruşturmasını yürüten Selin komiserin açıklamalarını dinlediniz. Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Yazık ya, her gün bir kadın, her gün. Kimse engel olamıyor.
Üzücü tabii.
Endişeliyim Poyraz. Yani böyle bir ortamda kızımızı nasıl büyüteceğiz?
Kızımızla ne alakası var şimdi? Niye kötü şeyler getiriyorsun ki aklına?
Görmüyor musun haberleri? Her gün bir cinayet.
Ben içeri gidiyorum.
Kızdın mı?
Kızmadım. Biraz yalnız kalmak istiyorum, o kadar.
Peki.
En güzeli sen olacaksın.
Aa, bırak!
Anne, anne! Bırakma beni anne!
Yardım edin!
Bırak beni, bırak!
Yar bırak! Bırak çocuğumu! Irmak! Yardım edin! Irmak! Yardım edin! Ay!
Tamam, sakin olun, sakin olun.
Testilere bakabildiniz mi?
İlk olarak yaralara baktım zaten. Sizin ulaştığınız bilgilere göre kesik ölçüleri uyuşuyor.
Biz evin etrafında arama yaptık ama ne yazık ki cinayet aletini hala bulamadık.
Karşınızda bir seri katil olduğuna göre evin yakınlarına bırakmayacak kadar zekidir.
Evet. Hiçbir açık vermiyor ne yazık ki.
Yaralar maktulün karın bölgesinde yoğunlaşmış. O yüzden katilin bir yetmiş boylarında olduğunu düşünüyorum.
Yaraların açısına göre mi?
Evet. Boğuşma esnasında bıçağı bel hizasında tuttuğunu düşünürsek katilin boyunu belirleyebiliriz.
Önceki cinayetlerdeki boğma olaylarından katilin yapılı değil de daha zayıf biri olduğunu biliyoruz. Boyunu da belirledik diyelim. Bize verebileceğiniz başka önemli bir detay var mı?
Şöyle yaraları göstereyim tekrar.
Seda, sen buldun mu hangi sokaklardan geçtiğini?
Evet komiserim. Tek tek göstereceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Burası Dilek'in oturduğu sokağın elli metre ilerisi. Bir dükkandan aldık.
Adam simsiyah giyinmiş. İpucu olacak bir şey de yok. Maskesini çıkarmıyor mu?
Maalesef komiserim. Bir görüntü daha var komiserim. Oradan da koşarak gidiyor.
Ha. Nereye kadar takip edebiliyoruz?
Mahallenin çıkışına kadar. Sonrasında caddeye ulaşıyor.
Tamam. Caddenin kameralarına da baktır. Adamımız bu. Sonuna kadar takip edelim.
Tamam komiserim.